Abiyi bulduk, konuşturuyoruz. Kenan abimiz İstanbul'u kurtaran ve e, bin dört yüz elli üçte e, fethin tek sahibi, tek sorumlusu.
Evet. Sene bin dokuz yüz elli dört.
Buyurun.
Sokullu Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Zaten o seneler köprü yoktu. Sizin gibi insanlar da dünyada yoktu. Ben çünkü ölüp ölüp dirilen kişi olarak ben vardım. Bir baktım Fatih Sultan bana. Yana yana beni arıyor. Kenan abi, Kenan abi. Kenan komutanım Kenan. Ne var Fatih dedim. Düşman dedi bizim akşam dedi adamı sikecek komutanım dedi. <laughs> Güldüm geçtim, takma kafana Fatih dedi. Git kendine bir şarap al gel dedi. Abi dedi tersim dedi. Nereden aldın şarabı dedi ben dedi. O zaman zaten eşkıyanın ağababası ben. Manyak yapıyordum, mermi manyak yapıyordum eşkıyayı. Git dedim kendine Fatih dedim. Türk parası zaten yok üzerinde, akça var. Çıkardım kesemi, üç tane akça kattım Fatih'e. Gitti kendine bir şarap aldı geldi.
Çık çık çık. Vurdun değil mi? He.
Neyse şarabı açtı. İç dedim Fatih.
Orayı bırak şimdi. Şimdi, şimdi günümüz Türkiye'sine geliyoruz.
Yarısını içti ve içemedi.
Yakın tarihte bu derin devlet, ondan sonra sosyal devlet, zamlar, benzin, gaz, fatura, kira, elektrik, su.
Evet.
Kenan abi bunlardan seni bekliyoruz. Bu halk ezilmiş. Kenan abi işte seni tek burası duyuracak.
Evet, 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 evet. Gelen yiyor, giden yiyor.
Konuş halkımıza. Evet, konuş halkımıza.
Gelen yiyor, giden yiyor. Dağ, taş, hiçbir şey kalmadı memlekette.
Oraya bak, bana bakma, oraya bak, oraya bak.
Yalnız yakında başa ben bir geçtiğim zaman var ya, Etiyopya halkını da buraya getireceğim.
Ne yapacağım?
Zavallı insanlar açlık çekiyorlar orada. Niçin onlara yardım etmiyorsunuz? Niçin kendi kendinizi düşünüyorsunuz? Zavallı insanlara bir şeyler verin canım. Türk yapın, onu yapın, bunu yapın, Müslüman yapın. Bunlar da açlıktan ölüyor zaten. Yani gelen yiyor, giden yiyor.
Son olarak son olarak mesaj vermek istediğim bir yer var mı?
Gelen yiyor, giden yiyor. Yeter artık ya, yeter.
Mekan var mı? Adres var mı?
Yani e, anlatacağım kardeşim, bir tane akıllı bir adam gelsin, parayı sevmeyen bir adam gelsin şu başa. Biz bir günde parayı